Yılda bir kez yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavının bu yıl on yedi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde olacağı açıklanmıştı. Üç oturum şeklinde gerçekleşen sınavda temel yeterlilik testi on yedi Haziran Cumartesi günü yapılırken alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi on sekiz Haziran Pazar günü gerçekleşti.
Binlerce kişinin hayatını etkileyecek olan Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk gün heyecanı Süleyman Demirel Üniversitesi'nde de yaşanıyor. Adaylar sınavda yerlerini almışken yakınları da dışarıda onların heyecanına ortak oluyor. Sizler neler hissediyorsunuz?
Ee, biz buraya kuzenimiz için geldik. Arkadaşız ama benim kuzenim için geldik. Ee, şu an hukuk fakültesinde sınava girecek, bekliyor. Onun için hayırlısını diliyorum. Umarım tüm sınava girenler istediği sonuçları alabilirler. Teşekkür ederim.
Sınavlara Süleyman Demirel Üniversitesi'nde girecek olan adaylar ve yakınları duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Benim üçüncü sınavım. Diğer arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben çok heyecanlı değilim. Öyle kendimi denemek için giriyorum.
Yani ben anne olarak heyecanlıyım. Aslında ilk sınava girişi değil, ilk üniversitesi de değil. Başarılar diledim.
Teyzem için geldik yani. İnşallah sınavı geçer.
Ben de yani umarım iyi bir yere girer, öyle umut ediyorum.
Başarılar dilerim hepsine. Bir benimkine değil, hepsine başarılar dilerim. Allah'ım yollarını açık etsin, zihinlerini açık etsin.
Biz de çocuklarımızı getirdik. Lise son sınıf öğrencisi. Güzel sanatlardan mezun olacak oldu bu sene oğlum. İşte e, sınava getirdik. İnşallah iyi olur. E, bu tabii birinci aşama. Ondan sonra yetenek sınavlarına girecek. Allah bütün e, çocuklarımıza, öğrencilerimize başarılar diliyorum yani. Allah kolaylık versin. İnşallah iyi geçer. Herkesin gönlünce olur.
Ay ben de çok sevinçliyim. Ee, daha dün gibi lise bir derken lise son şu anda. Allah gönüllerine göre versin inşallah.
Beklentimiz tabii ki büyük ama bu sınav dünyanın sonu değil. Ee, İnşallah hakkında hayırlısı olur. Ama olması da canı sağ olsun, hiç sıkıntı değil. Ona sevgilerimizi gönderiyoruz.
Emeğinin karşılığını almak istiyor. İnşallah sınav sırasında da heyecanını yener. Bütün çocuklarımız için söylüyorum. Hepsi heyecanlı şu anda. Heyecanını yenerler ve sonuçta e, bildikleri yerden ya da onların hayatındaki en büyük e, geleceği için seçeceği noktalardan çıkar ve yollarına ona göre devam ederler.
Yani kazanmasını istiyorum sadece. Çok çalışmadı biliyorum. Ailem hep diyordu çalış çalış diye. Ama çalışmadı. Başarılar dilerim. Diyecek bir şey yok başka.
Çok heyecanlı biziz galiba. Onlar da çok stresli girdi. İnşallah Allah'ım bütün çocuklara hayırlısıyla kazanmak nasip etsin. Başka şeyimiz, dualarımız bu. Başka şeyimiz yok.
Çocuklardan daha stresliyiz aile olarak. Çocuklarımız da stresli ama hepsine başarılar diliyoruz.
Yükseköğretim Kurumları sınavlarına giren tüm adaylara eğitim hayatlarında başarılar diliyoruz.